Anne, anne, otuz yıl geçti mi şimdi? Nasıl görünüyorum?
Canım eskisinden pek farklı değilsin. Bak bana dört yüz seksen yaşında görünüyor muyum?
Ay, ay bir dakika. Saçlarımı kesmişim. Gözlerimin etrafında kırışıklıklar var.
Ay merak etme, sihirle yok ediveririz onu. Şimdi bir sihirli aynadan bakalım Betüşlerin evinde neler olup bitmiş.
Alo? Ah, Çilek kızım nasılsın?
Çilek mi?
Hmm, dur babana veriyorum yavrum.
Ah, ver ver. Kızım, nasılsın yavrum?
Ay, ay, koca konak. Ay, ay, ay.
Tamam tamam.
Aha, Ceren hoş geldin.
Hoş bulduk Firuze abla. Babamlar uyanmadı mı hala?
Uyanırlar birazdan. Kocan nerede?
Arabaya park yeri bulamadı, kapıda bekliyor. Abim de mi uyanmadı?
Ne?
Abim, abim, abim de mi uyanmadı?
Dün gece Tuğçe ile atışmışlar. Canı çok sıkkındı. Geç yatmıştır. Ah geliyor, çaktırma.
Oo, kimleri görüyorum?
Günaydın abi, ne haber?
Günaydın. Kocan yok mu?
Arabada bizi bekliyor.
Eski günlerdeki gibi.
Ay ay ay, herkes burada bak ne güzel hayatım.
E biz de hazır olduğumuza göre gidebiliriz artık.
Hı.
Demin Çilek aradı. E, bizi sabırsızlıkla bekliyormuş.
Sadık Bey, Çilek kızıma benden selam söyleyin. Ne güzel büyüdü de dilsizlere öğretmen oldu yavrum.
E Firuze sen de gel Ankara'ya. Yani arabayla dört saat. E, bir gece kalıp döneceğiz.
Gelemem. Davut hafta sonu izinliymiş, baş başa yemek yiyelim dedi.
Oo.
E bir dahaki sefere artık dönünce görüşürüz Firuzeciğim.
Hadi.
Hadi kalkın bakalım gidelim çocuklar.
E, hadi hadi. Hadi oğlum.
Hadi babacığım.
Hadi bakalım.
Sağ ol Firuze abla.
Betüş Hanım, Sadık Bey. Umur Bey'in mezarına uğrarsanız benim için bir Fatiha okuyup bir buket de çiçek bırakın, olmaz mı?
Sen hiç merak etme, hepsini yaparız. Tamam. Hadi.
Hadi Sadıkçığım, hadi Allah'a emanet ol Firuze Bey.
Hadi. Hadi gidelim. Ev sana emanet ha. Heh.
Ay bu olamaz, bu olamaz. Betüş'le Sadık hala evliler. Bu arada Umur'u kaybetmişiz.
Ben sana söylemiştim bu sihri yapma diye ama beni dinlemedin ki. Anne, bu arada babam nerede?
Say, say Taci nerede? Taci, Taci. Yoksa o da mı?
O da mı? Ay. Alo?
Alo Eda, benim canım. Anneni verir misin?
Baba?
Hı hı.
Aa, anne, babam seni arıyor. İyi de nasıl telefon ediyor ki?
Alo Taci?
Dudu, ne diye öyle konuşuyorsun benimle? Marketteyim canım, eve dönüyorum. Gelirken bir isteğiniz var mı diye soracaktım.
Yok. Ah, bu nasıl olabilir ki? Demek ki otuz yıl içinde ben babanı eski insan haline çevirmişim. Ama olamaz. Böyle bir hata yapmış olamam. Hemen hemen sihirli kitabı getir. Her şeyi eski haline döndürmeliyim. Çabuk, çabuk, bir hata var.
Aa, kitap, kitap. Ha, odamda anne. Hemen getiriyorum, merak etme, hemen getiriyorum.
Avni! Avni!
Suzan! Suzan!
Aa, aa, hala beni mi görmeye çalışıyorsun? Utanmaz!
Suzan! Ay aşkım, Suzan!
Otuz yıl evvel aldım şu puzzle'ı. Hala bitiremedin. Allah seni kahretmesin. Kahrol Emre. Gel.
Anne söylesene ne olmuş?
Ha, ne olacak, gene satır aralarını okumayı unutmuşum.
Nasıl yani?
Bak burada ne diyor? Bu sihri yapan ve yapıldığına şahit olanların haricinde hiç kimse zamanın geçtiğini anlayamaz.
Nasıl yani?
Sen, ben ve baban bu sihri biliyoruz. Betüş ailesi ve Perihan bilmiyor. Hoş, bilseler ne olacak? Onlara bir şey olmadı ki. Mutlu bahtiyar yaşıyorlar. Olan bana oldu. <laughs> Umur'u kaybettiğimle kaldım.
Babamla ilgili ne diyor peki?
Nasıl olduysa ben onu eski haline çevirmişim. Bak burada diyor ki eğer geçmişe dönerseniz bazı şeyler eskisi gibi kalabilir, değişmeyebilir. Bu da şu demek. Umur hala rahmetli olabilir, baban da düzelmiş insan halinde kalabilir.
E, ne yapacağız şimdi peki? Böyle kalsak elimize ne geçecek ki?
Hadi her şeyi eski haline döndürelim. Nasıl olsa kaybedecek bir şeyimiz yok. Geçmişe dönünce bakalım neyle karşılaşacağız.
Kim o?
Benim Taci.
Anne, babam geldi.
Duyuyorum.
Açmayacak mısın kapıyı? Nasıl göründüğünü merak etmiyor musun?
Hayır. Buna dayanabileceğimi sanmıyorum.
Bari ben aralıktan bakayım. Ay, yaşlanmış ama hala çok yakışıklı.
Eda, Dudu.
Geçmişe geri dönüyoruz.
Ben geldim. Dudu, Eda. Açsanıza kapıyı, ellerim dolu. Ay, olamaz bu, olamaz. Yani bu olamaz bu, olamaz.
Oldu bile. Üzgünüm.
Of of, ne güzel düzelmiştim yahu. Ne güzel insan olmuştum yine. Ne güzel.
Demek ki yine düzelebilirsin baba. otuz yıl sonra da olsa bunu gördük en azından.
Hadi hadi aç şu aynayı. Bakalım her şey yolunda mı?
Alo?
Eda, benim Umur. Dudu evde mi?
Anne, Umur amca, her şey yolunda.
Şükürler olsun, şükürler olsun.
Ne şükürleri. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Kim bilir neler karıştırdınız gene. Ben size cezanızı çektirmez miyim? Sizi ta Kuzey Kutbu'na bikiniyle göndermez miyim?
Bakalım evde bir değişiklik var mı?
Baba,
Betüş, uyanın. Kalkın, Çilek konuşuyor.
Ne?
Nasıl oldu bilmiyoruz ama bu sabah bize günaydın dedi.
Ya bakın.
Günaydın.
Ah!
Canım benim, gel buraya.
Ah canım.
Ay, bir daha günaydın de.
Günaydın.
Aferin sana. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.